Merhaba, bu videomuzda ORKA S Q L programınızın fatura ve irsali girişindeki belge girişini anlatacağız. Programınızın ana ekranındaki ticari versiyona giriş yapalım. Fatura ve irsali girişi için programınızın ana ekranındaki fatura ve irsali girişi kullanılabilir. İkinci yol olarak kayıt menüsündeki fatura ve irsali girişini kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak da klavyenizden alt sıfır tuşunu kullanarak programla ilgili kısa yol tuşlarına erişebilirsiniz. Buradaki fatura ve irsali girişinden de pratik bir şekilde ulaşılabilir. Örneğimize bir adet satış faturası keserek devam edelim. Programınızın ana ekranındaki fatura ve irsali girişini açalım. Fatura ve irsali girişi ekranında işlem ve belge tipi seçiniz alanında satışlar ve alışlar şeklinde menüler bizi karşılayacaktır. Satış ve alış faturalarınızı bu bölümden öncelikle seçmek gerekmektedir. Satış faturaları üzerindeyken başlıklardan yeni belge butonuna tıklayalım. Akabinde belge tipi seçiniz alanında da faturayı işaretleyelim. Program satış bölümündeyken yeni belge butonuna tıkladığınız için yüz yirmi grubundaki müşterileri karşımıza getirdi. Bu bölümde müşterimizi aratarak pratik bir şekilde bulma imkanı da vardır. Müşterimiz Orka Bilgisayar Ticaret Sanayi Limited firması olsun. Faturayı keseceğiniz müşteri bu bölümde yoksa kayıt işlemleri menüsündeki yeni kayıttan pratik bir şekilde müşterinizi açma imkanınız da vardır. Şimdilik Orka Bilgisayar Ticaret Sanayi Limited firmasıyla devam edelim. Bu bölümde öncelikle fatura ve irsali girişi ekranındaki başlık menüsünden bahsedelim. Bu bölümde cari kart butonuna tıklayarak cari kartla ilgili bir değişiklik yapılmak isteniyorsa cari kartı bu bölümden tekrardan değiştirme imkanınız da vardır. Aynı şekilde hesap planı butonuna tıklayarak da seçmiş olduğunuz cari kartın değişimi mümkündür. Ek adres bölümü ise cari kartların birden fazla şubesi olması halinde ek adres bölümünü kullanarak da cari kartlarınızın ek adreslerine faturaları kesme imkanınız vardır. Bu konuyla ilgili bir örnek yapalım. Orka Bilgisayar Ticaret Sanayi Limited firmasına ait birkaç tane şube olduğunu düşünelim. Öncelikle cari kartlar butonuna tıklayalım. Hızlı arama bölümünden Orka Bilgisayarı bulalım. Akabinde Orka Bilgisayar üzerindeyken adresleri butonuna tıkladığınız vakit Orka Bilgisayar ile ilgili merkez ve şubelerini tanıtabileceğiniz bölüm ekrana gelecektir. Bu bölümde artı tuşunu kullanarak Orka Bilgisayar ile ilgili merkez ve şubelerini bu bölümden tanıtma imkanınız olacaktır. Şube ile ilgili şube adını yazalım. Gebze şubesi olsun. Akabinde bu bölüme Gebze şubesi ile ilgili adres bilgilerinin yazılması gerekmektedir. Adres bilgilerini yazdıktan sonra tik işaretiyle onayı vermek gerekmektedir. Kaydet butonuyla devam edelim.
Akabinde bu bölümü çarpı tuşuyla kapatarak adresler bölümüne tıkladığınız vakit Orka bilgisayarla ilgili merkez ve şubeleri karşımıza çıkacaktır. Faturayı merkeze mi keseceğiz, şubeye mi keseceğiz? Buradan seçtikten sonra bu bölüme ek adres alanına şube ile ilgili bilginin geldiğini göreceksiniz. Akabinde adres bölümüne de bakarsak adres bölümünde de Gebze ile ilgili yazmış olduğumuz adresin geldiğini görebiliriz. Akabinde stok kartları butonuysa fatura içerisinde stok kartları menüsünü açarak stok açmamıza yarayacaktır. Fatura içerisindeyken de stok kartları menüsünü açarak stoklarınızı kaydetme imkanınız da olacaktır. Akabinde bu bölümde ödenmiş kapalı ya da ödenmemiş açık şeklinde seçenekler mevcuttur. Faturamızın açık mı kapalı mı olacağını bu bölümden seçmek gerekmektedir. Bu bölümde ödenmemiş açık olarak kesersek Orka Bilgisayar Ticaret Sanayi Limited firmasının hesabına borç kaydı yapılacaktır. Akabinde bu bölümde ödenmiş kapalı seçeneğini seçersek faturamızı kaydeder kaydetmez akabinde karşımıza tahsilat penceresi gelecektir. Tahsilatımızı nakit, kredi kartı, çek, senet, mail order gibi seçeneklerle yapma imkanı da olacaktır. Akabinde bu bölümde faturamızın serisi ve numarasını yazarak devam edelim. Fatura numarası ardışık olarak takip edecektir. Akabinde belgemizin tarihi ve vade gününü yazalım. Vade günü otuz olduğunu varsayarak devam edersek vade tarihini program otomatik olarak arttırarak devam edecektir. Akabinde bir tane referans yazalım. Ali Ak şeklinde. Açıklama bu bölümü otomatik olarak gelecektir. Açıklamayı değiştirme imkanınız da bulunmaktadır. Akabinde döviz cinsi seçeneğinde T L, U S D, Euro ya da Japon yeni şeklinde birçok döviz cinsi mevcuttur. Şu anki faturamızda döviz cinsimiz T L olsun. Enter'a devam edelim. Akabinde fiyat grubu seçeneğinde standart, yaz kampanyası, kış kampanyası, üçüncü liste gibi seçenekler mevcuttur. Bu bölüm stok kartlarında stokları tanıtmış olduğumuz stok fiyat gruplarını ifade eder. Stoklarla ilgili fiyat gruplarını bu bölümden seçerseniz seçmiş olduğunuz stok kartları ile ilgili fiyatların otomatik olarak karşımıza geldiğini göreceksiniz. Bu bölümle ilgili kısa bir örnek yapayım. Stok kartları menüsünü açtığınız vakit bu bölümde stok kartı üzerindeyken sağ tuş fiyat tanımlama butonuna tıkladığınız vakit seçmiş olduğumuz stokla ilgili standart, yaz kampanyası, kış kampanyası şeklinde fiyat grupları karşımıza çıkacaktır. Bu bölümden stokla ilgili fiyatları bu şekilde tanıtma imkanınız vardır. Yaz kampanyası bin beş yüz lira olsun, kış kampanyası da bin yedi yüz elli lira şeklinde fiyatları bu şekilde tanıtma imkanınız da vardır. Akabinde Enter tuşuyla devam ettiğinizde depo şeklinde bir seçenek gelecektir. Depo takibi yapılıyorsa stok kartlarınızla ilgili alışları ve satışları yaptığınızda hangi depoya giriyor, hangi depodan çıkış yapılıyor mutlaka seçmek gerekmektedir. Bu sayede stok mizan muavin raporu aldığınızda hangi stoğunuzun hangi depoda olduğunu pratik bir şekilde görme imkanı da olacaktır. Akabinde fatura ile ilgili önemli olan bölümlerden bir tanesi de fatura ile ilgili gruplardır.
Kesmiş olduğunuz fatura hangi gelir grubuna giriyor? Hangi proje grubuna giriyor? Hangi plasiyer bu satış faturasını kesti şeklinde birçok seçenek bu bölümde mevcuttur. Bu bölümleri firma sektörünüze göre değiştirmeniz de mümkündür. Örneğin gelirler grubundan kesmiş olduğumuz fatura satış ticari gelirler olsun ki buradaki isimler firma sektörünüze göre değişkenlik gösterebilir. Akabinde projelerden ise Ümraniye A V M birinci Tadilat Projesi olsun. Plasiyerlerden de Sinan Küçük şeklinde bir tane plasiyer seçilebilir. Akabinde bu bölümde pratik bir bölümden bahsetmek istiyorum. Bu bölümde Enter tuşuyla devam ederek stok satırlarına gelmek yerine F üç tuşuna basarak pratik bir şekilde stok satırlarına gelme imkanınız da vardır. Bu bölümlerdeyken bütün satırların üstünden Enter ile geçmek zorunda değilsiniz. F üç tuşuna bastığınız vakit program direkt sizi stok satırlarına atacaktır. Bu bölümde bir numaralı yapı denetimi seçelim. Akabinde miktarımız bir adet olsun. Fiyatımızı da bin lira şeklinde yazarak devam edelim. Akabinde bu bölümde seçmiş olduğunuz grupların satırlara otomatik olarak yansıdığını gördük. Akabinde bu bölümde aynı stoğu seçerek tekrar fiyatı bir olsun, fiyatını bin lira olarak seçelim. Farklı bir plasiyeri bu bölümden seçme imkanımız vardır. Örneğin bu stoğumuz Dinçer Dinç şeklinde farklı bir plasiyere ait olsun. Projelerden ise Kadıköy Park Center olsun. Akabinde gelirlerden de satış, ticari gelir şeklinde tanıtma imkanınız da olacaktır. Akabinde faturanızla ilgili toplam, K D V ve genel toplamları bu bölümde otomatik olarak oluşmuştur. Muhasebe fişi butonuna tıkladığınız anda muhasebe fişini otomatik olarak program oluşturdu. Akabinde oluşturulan muhasebe fişinin içerisinde gelirler, projeler ve plasiyerler şeklinde grupları da aldı. Bu grupları muavinden, mizandan ya da diğer raporlardan gelirler, plasiyerler ya da projelere göre rapor almamız da mümkün olacaktır. Akabinde kaydet tuşuyla devam ederek faturamızı kesme işlemini bitirelim. Bu bölümde faturamızı ödenmiş kapalı şeklinde seçtiğimiz için karşımıza tahsilat makbuzu şeklinde bir seçenek geldi. Bu bölümde tahsilatın nakit mi, çek mi, kredi kartı mı, senet mi, vadeli slip mi, dekont, havale, fiş para ya da otomatik ödeme mi şeklinde mutlaka seçim yapıldıktan sonra devam etmek gerekmektedir. Bu bölümde nakit olarak devam edelim. Zaten bu bölümde kayıt tarihi, belge tarihimiz, belgemizin serisi ve belge numarası otomatik olarak karşımıza geldi. Akabinde bu bölümde önemli olan noktalardan bir tanesi de Bağlantı gruplarını tahsilatlarda da mutlaka seçmeniz gerekmektedir. Örneğin buradaki gelirler grubunda e, satış ticari gelirler şeklinde bir gelir grubumuz vardı. Bu bölümden de aynı şekilde satış ticari gelir şeklinde seçmek gerekmektedir. Akabinde plesiyerden de hangi plesiyerin bu satışı gerçekleştirdiği ile ilgili bir rapor almak istiyorsanız tahsilatlarda mutlaka seçmek gerekmektedir. Ve projelerden de hangi projeye ait olduğunu mutlaka bu bölümden seçmeniz gerekmektedir. Bu sayede mizan ya da diğer raporları aldığınızda tahsilatlarınızın hangi plesiyerler, hangi gelir grubu ya da hangi projeler için gerçekleştiğini pratik bir şekilde programdan alma imkanınız da olacaktır. Kaydet tuşuyla devam ettiğinizde tahsilatla ilgili oluşması gereken muhasebe fişini de otomatik olarak yapacaktır. Kaydet tuşuyla devam ettiğinizde karşınıza merkez kasa ve şube kasa şeklinde seçenekler gelecektir. Bu bölümde e, ek adresler alanında Gebze'yi seçtiğimiz için tabi kasalardan da şube kasa şeklinde seçebiliriz. Akabinde bu bölümde ise hangi faturanın hangi tahsilat makbuzlarıyla ödendiği ile ilgili bir rapor karşımıza gelecektir. Bu bölümde otomatik ilişkilendir butonuna tıklayalım. Akabinde bu bölümde program hangi faturaların hangi tahsilat makbuzlarıyla ödendiğini pratik bir şekilde düzenleyecektir. Ve kapat diyerek de fatura işlemimizi bitirmiş olduk. Faturanızı kaydeder kaydetmez karşımıza ön izleme penceresi gelecektir. Faturalarınızı matbu fatura formunuza göre tasarımını yapılabilir. Akabinde bu bölümde yazdır butonuyla istediğiniz yazıcıdan faturanızın yazdırılması sağlanabilir. Ya da e-posta olarak faturanızı müşterinize gönderme imkanınız olacaktır. Akabinde dışarı aktar seçeneğiyle P D F, Excel, Word, JPEG ya da diğer Windows formatları ile faturanızı dışarı aktarmanız da mümkün olacaktır. ORKA S Q L programında T L fatura girişini dinlediniz. Teşekkürler.